Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün arkadaşlar e, komik e, sokak röportajlarına bakacağız. Bunu gülmeme challenge yapmayacağım. Haberiniz olsun. Yani gülebilirim kafama göre.
H iki O nedir?
H iki O.
Vallahi bir bombalama
Su, su değil mi? H iki su değil mi?
Kimyasal silah.
Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Hindistan'da hangi dil konuşuluyor? Amerika.
Harbiden yok artık LeBron James.
Amerika'da hangi dil konuşuluyor?
Amerika'da ecnebice konuşuyor.
Ecnebice.
Hollanda'da?
Rusça, yok Almanca da konuşuyor, Rusça da konuşuyor.
Tam bir köy çocuğuna benzemiyor ama. Yani hani olur ya böyle. Böyle her şeyi yapar.
Parayı tedavülden kaldırırım, gelme.
Woo!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Eski kız arkadaşımı üst komşuyla aldattım. Hala haberi yok. Herhalde izlerken öğrenecek.
Oha!
Bittim herhalde. Kimse güvenmez bu saatten sonra.
Adam yürek yemiş.
Şerefsiz.
Adam yürek yemiş.
Çantayı şöyle takan kızlar için motor kullanan kızlardan vazgeçtiniz beyler.
Güzel.
Biliyorum bir gün gelecek Şakir'im diyecek, seni seviyorum diyecek, ayaklarıma kapanacak.
Şakir'im.
O zaman ben ne diyeceğim? Yıkıl la.
Yıkıl.
Gel gel acıtmayacağım.
Ee, eski sevgiliye buradan seslenme fırsatım var. Ona ne söylerdin?
Eski sevgilime şu an seslenemem. Karım duysa beni keser.
Sen beni sevmiyorsun. Ben bunun farkındayım. Bunu benden daha fazla gizle.
Bir kızım var. on altı yaşında aklını başından çalan biriyle evlilik yaptı. Hiç de mutlu değil. Üç tane torunum olacak. Bu ay kızım doğum yapacak. Ölür mü kalır mı bilmiyorum. Yani içim ağrıyor. Bunu bana sormayın.
Aga.
Sigara içe içe ciğer kalmadı be abi. Çok acı çektik çok.
Niye içiyorsunuz ya o zaman?
Aynen, beni de yaktın yani.
Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi.
Maskenizi neden başınızda kullanıyorsunuz?
Bunu biliyordum.
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Çarpılıyorum şu.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı
Mükemmelsin. Ha, Mustafa Kemal Atatürk'ün bence soyadı yok. Yani o zamanlar soyad diye bir şey yoktu yani. Ben öyle düşünüyorum.
Hiç düşünmemiştim. Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş?
Atatürk abi.
Dedim ya Atatürk.
<laughs> Bu da iyiymiş.
Merhaba.
Merhaba.
Öğrenciyiz galiba.
Hmm.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Okumuyorum. Ha? Daha yeni ben ne izledim ya?
Mikroskop nedir?
Mikroskop nedir? Ee, hayat sorunları birçok bilgili olacak inşallah.
Türkiye'nin en acı biberi efendim. Bir dakika bekleyeceğiz.
A few moments later.
Kesin
Çok güzel. Acı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ay gözlere bak.
Nasıl yani? Öteki dünyaya gittim geldim.
Harbiden.
Şemsiyeyi ters takarak gezmenin e, bu virüsü e, etkileyeceğini, önleyeceğini söylüyorlar uzmanlar.
Yani uzmanlar mantıklı söylüyorsa olabilir yani.
Be. B şeyden çıktı değil mi? G T A beşten mi çıktı?
Ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Yani Türkiye'nin halini ben siyasetten pek anlamıyorum ama iyi görmüyorum.
Bu ne lan?
Evet.
Gençlik nereye gidecek?
Oha.
Gençlik, yani bizdeki nesil normaldi. Bizdeki nesil normaldi. Hani dönem değişiyor. Her gün farklı şey.
Bir şey diyeceğim abi, oraya köpek gelmese de ve orada on tane fidan dikilmişti.
Türkiye'nin Coğrafya olarak.
Ha, bunu biliyorum.
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortası?
Türkiye'nin ortasında. <laughs> Bu da iyiydi. Bunu biliyordum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Söyle abla. Benim oğlum, on beş yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
Bunu izlemiş mi? Ya,
Hayırlı olsun ülkemize.
Hayırlı olsun ülkenize.
altı bin iki yüz otuz altı ayet olan Kur'an'ın ayetlerinin hepsini inceledim. Bunları inceleyip araştırmamdan dolayı elhamdülillah ateist oldum.
bir günde Bir şey anlamadım. Bir şey anlamadım. Ya şey
Kaldırma kuvveti nedir?
Ee, bir şekilde kaldırdım.
Kaldırmak.
Kaldırmak bizim işimiz.
What?
Kaldır hava indir.
Mükemmel. Başarıların devamını severek geçiyorum.
Dünyanın abi kaç tane harikası vardır?
Ne?
Haritası.
Dünyanın kaç tane harikası vardır?
Harikası. Harikası, Harikası ne?
Bir tane haritası var ya.
Yani Ne oluyor anlamadım.
dünya haritası.
Harika.
E, tabii dünya. Bir
Adam haritası anlıyor. Adam haritası diye anlıyor.
Şeyler var artık.
Çaldırıyor.
Şey abi harika.
Ha? Harika.
Harika.
Teşekkürler.
Bu da şey.
Peki sol anahtarı nedir abi?
Ha?
Sol, sol anahtarı nedir?
Sol
anahtarı.
Yoruma yazın. Sol anahtar nedir?
Sol anahtarı e, şey mesela nasıl diyeyim? E, ekonomiyi seven, e, paylaşımı dayı? E, ve insanlığı seven, dürüstlüğü seven.
Dayı ne diyor?
E, bir sol anahtar demek. Yani eski deyimle solcu demek.
Bu da güzeldi.
Çek Cumhuriyeti'nde hangi dil konuşuluyor?
Çek Cumhuriyeti.
Çek Cumhuriyeti, Çekoslovak.
Çek çek.
Aa, neden böyle şeyler var?
Kayu ne oldu tatlım?
Seni hiç alakadar etmez.
Bitti. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar bu sorunu. Mesela harita harikası ne demek? Bunu bana yazın. Bu yorumları bekliyorum size. Ee, ve arkadaşlar yarın yeni video gelecek, haberiniz olsun.